Herkese günaydın. Bugün 4 Nisan Perşembe. Haftanın 4. işlem gününden herkese merhaba. BIST 100 endeksi geçtiğimiz işlem gününde 8903-9018 arasında dar bir bantta hareket ederken endekste satışların derinleşmesiyle endeks günü %1,05 oranında düşüşle 8946 seviyesinden tamamladı. Endekste kısa vadede 8955 seviyesi pivot, 9010, 9070, 9125 seviyeleri direnç, 8895, 8840, 8775 seviyeleri destek olarak takip edilecek. Dün TÜİK tarafından enflasyon verileri açıklandı. Mart ayında TÜFE yaklaşık %3,5 olan konsensus beklentilerin altında %3,16 oranında artış gösterirken yıllık bazda TÜFE Şubat ayındaki %67,07 seviyesinden Mart ayında %68,5 seviyesine yükseldi. Eğitim grubu fiyat artışlarında en çok yükselen grup oldu. Fed eyalet üyelerinden faiz indirim sinyalleri gelmeye devam etti. San Francisco Fed Başkanı bu yıl 3 faiz indirimi makul derken Cleveland Fed Başkanı Haziran'da faiz indirimi mümkün ancak verilere bağlı dedi. Açıklamalarla birlikte ons altın rekor seviyelerini test etti. Fed Başkanı Powell da dün konuşma gerçekleştirdi. Powell, enflasyonun sürdürülebilir bir şekilde %2'ye doğru ineceğine dair güvenimiz artana kadar politika faizimizi düşürmenin uygun olacağını öngörmüyoruz. Ekonominin gücü ve enflasyonda şu ana kadar kaydedilen ilerleme göz önüne alındığında gelen verilerin politika kararlarımıza yön vermesine izin verecek zamanımız var diye konuştu.